Nadir toprak elementleri. Adı nadir ama modern dünyanın vazgeçilmezi. Telefonundan elektrikli araçlara, füzelerden rüzgar türbinlerine kadar kullandığımız teknolojinin arkasında bu metaller var. Ama işin ilginç kısmı şu, dünya bu elementlere bağımlı hale gelirken kontrolün büyük kısmı tek bir ülkede toplandı. Çin. Bugün küresel nadir toprak üretiminin yaklaşık %70'inden fazlası Çin'in elinde. Bazı işlemlerde bu oran %90'ı bile geçiyor. Peki bu elementler neden bu kadar önemli? Çünkü mıknatıs teknolojisi, bataryalar, lazerler, radar sistemleri ve yapay zeka donanımları bu metaller olmadan çalışamıyor. Bir savaş uçağı yüzlerce kilo nadir element içeriyor. Bir elektrikli araç motoru onlara muhtaç. Bir akıllı telefon bile onsuz üretilemiyor. Yani bu elementleri kontrol eden teknolojiyi kontrol ediyor. Çin bunu yıllar önce fark etti. Batı ülkeleri çevre kirliliği nedeniyle madenleri kapatırken Çin üretimi artırdı. Ucuz fiyatla piyasayı doldurdu. Rakip ülkeler üretimden çekildi. Sonuç, dünya Çin'e bağımlı hale geldi. Bugün ABD ve Avrupa yeni madenler açmaya çalışıyor ama altyapı kurmak yıllar alıyor. Bu da Çin'e dev bir stratejik güç veriyor. Bir ihracat kısıtlaması bile küresel teknoloji sektörünü sarsabilir. Aslında bu bir silah kadar güçlü bir koz. Bu yüzden ülkeler şimdi panik halinde yeni kaynaklar arıyor. Afrika'da, Avustralya'da, Güney Amerika'da madencilik yarışları başladı. Ama kısa vadede tablo değişmiyor. Özetle petrol bir zamanlar gücü belirliyordu. Bugün teknolojinin petrolü, nadir toprak elementleri ve şu anda bu gücün büyük kısmı Çin'in elinde. Geleceğin savaşları belki silahlarla değil, kaynaklarla kazanılacak.